Bizim girdiğimiz neydi? Onu
Artık sulara gerek kalmadı. Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Hayırlı sabahlar canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Bu arada cumanız mübarek olsun. Hayırlı, huzurlu, mutlu, bereketli cumalarımız olsun inşallah. Şu an saat e, sekiz buçuk arkadaşlar. Ayhan Azat'ı Melisa'yı okula bıraktım. Bahçeye geldik biz. Şöyle bahçenin son halini de sizlere çekeyim. Ayhan Azat'ı okula geldik. Koydum arkadaşlar, eve hiç uğramadım da. Medine'yi aşağıdan çağırdım. Hadi gel dedim, bahçeye gidelim dedim. Herkes bahçesini bozmuş bayağı. Biz kalmıştık vallahi. Pırasalar falan sokulacak. Kahvaltı falan da yapmadık. Medine hadi gidelim de saat ona kadar dedim. E, pırasayı falan sokalım dedim. Pırasaya da sokaşmış, e, keserek gerek kalmıyor. Şöyle sokuyum canlar pırasayı. İnanın arkadaşlar şu aralar bahçeye falan gelmek canım istemiyor vallahi. Ben e, her sene böyle oluyorum arkadaşlar. Hani bahçeye görüyorsun görüyorsun da şu son şeyler oluyor ya. Bahçeye gelmek hiç canım istemiyor. Şu telliklerimi bir çıkarayım. Modern telliklerimi. Gireyim tarlanın içine. Medeş getir hele kızım şu biberlerimizi bir göster. Vallahi biberler de toplanacak.
toplayayım onları da ben.
Tamam sen topla. Sen o biberleri topla.
İyi.
Ben de şu pırasaları sokuyum. Şöyle. Artık buralarda avar neyin bırakmazlar arkadaşlar. Otçular, çöpçüler gelir. Bunları sokar gider. Pırasayı sokarken aklıma ne geldi biliyor musunuz?
Hmm.
Hani geçen sene pırasa sokuyordum da şöyle asıldım asıldım çıkmadı da. <laughs> Düştüydüm ya, aklıma o geldi. Ne de şu yanına geç kızım ister.
Çok uyuyor anne, telliğim büyük ya. Çok ekmişsek.
Pırasayı mı? Esra hey vallahi bu ne kadar pırasa kız? Sanki pırasa şeyi açacağım. Benim elim var ya hiç aza gitmiyor arkadaşlar.
Böyle çokça ekerim ben canlar. Vallahi yemin olsun. Eşine, dostuna, konuyla, komşuyla yerik. Desteler desteler veririm. Şuraya çıkmadı ya. Abo şurada çıkmadı. Abo. Ortaya doğrusu az gitmiş ya, çıkmıyor. Keserine soksak. Ben çok veririm vallahi arkadaşlar. Ne ekersem, ne biçersem. Eşe dosta çok veririm. Şunları da şey diyeceğim, ne diye koparacağım. Bak şu şeyler hep götürmüşler gitmişler tefekleri. Başka birisine dediydim arkadaşlar. Daha doğrusu annem demiş. Götürün gidin de koyununuz kuzunuz yesin diye. Onlar da götürmüşler. Ben böyle bahçe bozumunda üzülüyorum. Hiçbir şey kalmıyor. Bir dahakine pırasayı az ekeceğim ya ne diyor. Vallahi şuna bak hele ne kadar pırasa ekmişsin.
Sanki hep pırasa yiyecek kışın.
Daha aşağıdaki biber de toplanacak ne diyor. Şu tarafta da toplanacak, şu tarafta da. Sen to- biberimizi toplamaya başla. Ben de şöyle pırasalarımızı sokayım.
Nerede? Şunun en aşağısında mı?
Sen buraları bir topla bakayım bir. Ah ayağım, ayağıma bir şey girdi. Ay uf. Şöyle biberlerimiz arkadaşlar. Bunlar da son demler. Süs biberleri. Bu son süs biberlerinde turşu mu yapsam? Biberleri falan görüyor musunuz arkadaşlar? Hep yerlerde geziyor. Getir. Uf, yoruldum ya. İnanın arkadaşlar daha hastalığı atlatamadım vallahi. Ayhan'ı zaten okula bıraktım. Anne diyor yarın da mı gidecek diyor okula diyor. Ayağıma da telliği giymedim. Şu şeyler var ya. Şu mısırın kokları ayağıma girdi.
Ben de telliyle sevmiyorum çalışmayı. Şunları da kokundan yolacağım arkadaşlar. Artık evde şey yaparım, toplarım. Şu biberleri. Daha süs biberi var. Bayağı görünüyor yani. <clears throat> Fasulyeyi ektim arkadaşlar. İnanın bu sene hiçbir tane fasulye yemeden fasulye kurudu. Adam kıyamıyor arkadaşlar. Abi bakın hele yeni yeni büyüyor ya. Vallahi bunu şey yapmayacağım. Biraz büyüsün. <clears throat> Medine de oradaki biberi toplasın. Ben de pırasayı sokuyum. Ondan sonra videomuza devam ederiz inşallah. Evet sevgili takipçilerim, pırasaları soktum geldim canlar. Vallahi e, bayağı iki çuvalda pırasa oldu. Şunları da topladığım biberler. Şöyle göstereyim. Bayağı bir kovaya yakında biber oldu. Daha yarısı da duruyor. Süs biberlerini toplamadım. Öylece sökülüp gelinecek. Bu kapının önünde ayıtlanacak canlar. Aşağıya götürecektim arkadaşlar pırasayı. Geride aşağının anahtarını almayı unutmuşsun. Baktım e, kontakta anahtar yok. Oranın anahtarı ayrı oluyor. Yukarıya çıktık geldik geri. E, kahvaltı yapalım da ondan sonra gidelim diye. Ben şöyle yavaştan yavaştan kahvaltımı hazırlamaya başladım canlar. Güzel bir çay demledim. Medine sucuklu yumurta istedi. Sucuğuyla yumurta pişiriyorum. Bir tane sucuk doğradım. Bu da yanmaya gelmiş. Şöyle şu ocağıma alayım bunu. Hey Melisa, Medine. Hey kızım. Şöyle yumurtamı kırayım. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonracığıma da aşağıya pırasamı e, toprağa köllemeye gideceğim. Biraz suya girdim arkadaşlar. Su var ya insanı eziyor. Ben suya girdim mi böyle bir üzerime halsizlik, uyku basıyor beni. Su bu tarafa doğru geliyormuş arkadaşlar. Ben de içine girdim. Bu yanına gelmesin diye aşağı doğru açtım. Kuyu suyu biraz da şey oluyor. Soğuk oluyor. Canım hiç kahvaltı falan istemiyor arkadaşlar açıkçası. Şöyle bir tane simit aldım. Gelirken iki üç ekmek aldım. Bazlamamız bitmiş.
Bizim bugünkü kahvaltımız bu şekilde canlar. Geçenlerde şöyle e, peynir aldım arkadaşlar. Çocuklar hiçbir tane yemiyor. E, bunda biraz fazla almasın. Bir buçuk kilo mu aldım, ne aldım? Hiç ağızlarına almıyorlar. Vallahi acayip güzel peynir. Onlara da geri şu peynirden aldım. Biz kahvaltımızı yapalım canlar. Videomuzu ondan sonra devam ederiz. Daha bitmedi mi?
Çiftçi bitti de şey bitmedi ya.
He.
Kalı.
Arkadaşlar ben pırasaları şöyle getirdim canlar. Buraya iki el arabası, vallahi üç dört el arabası şey getir dedim, toprak. Ben her sene böyle e, üzerine toprağı dökerim. Hiç ne çürür ne görür. üç dört senedir böyle yaparım. Şu toprakları da şimdi üzerine atacağım. İki kovada su dokuyayım. Ondan sonra da Ayhan Azat'a getirmeye gideceğim canlar. Medine'mde evimizin işlerini görüyor. Bir kahvaltı yaptık. Ben mutfağı toparladıydım. Medine'de evleri falan toparlıyor. Ee, bu arada saat iki buçuk oldu arkadaşlar. Ben hemen e, şu toprağı kapatayım. Üzerine de bir su serpiştireyim. Yukarıya Ayhan'ı getirmeye gideceğim. Bir de buralar toplanacak daha. Yavaş. Sağ tarafa çek. Sağa çek. Ayhan Paşa'yı aldım geldim ben canlar. Şöyle iki üç tane soğan doğradım. Şimdi yaprak saracağım. Ee, pırasa kollemeye gitmeden önce bir tane şeyim vardı. Lahanam vardı arkadaşlar. Onu güzelce haşladım ocağımın üzerinde. Şimdi de şöyle güzel bir soğan öldürüyorum. Ee, biraz pirinç, ondan sonra çorbalık atacağım. Geçen de hazırladıydım arkadaşlar. Şurada kaldı. Bunu dolaba attım. Şimdi buraya ekleyeceğim bunu. Atmaya kıyamadım. Biraz sonra Melisa da gelir arkadaşlar. Okuldan şöyle ikişer tane yumurta koydum. Bir süt, süt ısıtırım veyahut da bir çorba koyarım yanlarına. Çocuklar da karınlarını doyursunlar. Önce şu soğanımı güzelce bir öldüreyim. Hı. Şöyle salçamı, biberimi falan ekledim ben canlar. Vallahi tripodum yok arkadaşlar. Ee, tripod aşağıda kalmış herhalde, getirmedim. Onu da Medine'de çamaşır katlıyor. Tek elimden bir taraftan şöyle iç yapıyorum. Bir taraftan da kamera çekiyorum. Biraz pirinç ekledim. İçine kıyma çıkaracaktım. Kıyma da çok güzel oluyor arkadaşlar. Normalde lahanayı ben kıymayla sarardım ama e, poşetlerin altında kalmış. Poşetleri de kımıldattın geri yerleşmiyor. O yüzden kıymasız yapıyorum bunu.
Ayhan'ın her bir şeysi her bir tarafta. Bir de davetiye geldi arkadaşlar. Bakalım bir kimimiş. Önce bir şuradan kaşık alayım ama. Uf, artık şuraya oturuyorum canlar. Ayın kaçındaymış? He, bizim akraba. Üsbiye Özgür Bozlak diyor. Kapalı. Seyir Tepesi demiş kasabası. Yukarıdaymış. Artık açık havada da düğün olmaz. Soğuklar çoktu arkadaşlar. Vallahi nasıl güzel baharat koktu şeyin içi de, lahananın içi. Evde iki tane lahana vardı arkadaşlar. Bayağı var ya e, çürümeye gelmiş. Ben de dış yapraklarını aldım. Onları çöpe attım. Bir görseniz alanda var ya bayağı olduydu.
Ben dişim çok ağrıyor.
Medine'de sabahtan beri dişim dişim diye dolanıyor. İnanın bir oraya koşuyorum, bir oraya koşuyorum. Şuralara bakın hele. Bayağı bu taraflar çürümeye gelmiş. Bunu şuraya alayım da sarmayayım onu. Dişim diye ağrıyor arkadaşlar Medine'de. Hı. Aslında lahana sarmasını ben çok severim. Biraz sulu yaptım. Ee, bir bardak su döktüm böyle şey olsun diye. Pişsin diye. Çay koydum şimdi de. Melisa'yı bekliyorum bir taraftan. Akşama misafirlerimiz varmış. Daha hiçbir hazırlığımız yok. Bir an önce şu lahanayı sarayım. Aslında var ya şuna hiç gerek yok vallahi ya. Akşama bir şeyler hazırlayacağım canlar. Bu lahanayı vallahi dolabama atarım yoksa
Pişir anne pişir.
pişirir miyim bilmiyorum. Geçenki pişirdiğimi de yemediniz Mediş.
Yedim anne, ben hepsini yedim.
Yo. Vallahi kime verdiydim ko? Ebene mi götürdüydüm? Kime verdiydim?
Götürmedin anne, hepsini yedik. Evin içinde de yaprak uçuşuyor.
Ne yaprağı? Dışarıdan tüy gelmiş.
Uf dişim.
Bugün bizim akşam menümüzde ya şey var, lahana. Ayhan Azat e, et sote istiyor arkadaşlar. Bakalım ben. Ayhan'a birazcık et kavuruyorum. Ya da lahanayı sararım, bilmiyorum. Lahanayı pişiririm, bilmiyorum. Duruma göre değişir yani.
Sizlerin menüsünde bugün neler var canlar? Bugün ne yaptınız? Ne işleri gördünüz? Okulun e, orayı bir görsen Mediş şey dolu, araba dolu. Sanki şey.
Geçen de motorlar dizilmiş arka arkaya.
He, hep öyleydi, yine öyleydi. Yaprak sarmasını sevmem arkadaşlar da lahana sarmasını pek severim. Yani baharatı biraz bol olacak içine, güzel güzel kokacak. Hoşlanırım yani. Hı. Dün şey varmış, toplantı varmış. Toplantıya da gidemedik. Öğretmen haber salmış. Dünkü toplantıya katılamayanlar bugün öğlenleyin gelsin diye. Vallahi bugün öğlenleyin de gidemedim. Öğlenleyin de bahçedeydim arkadaşlar. İnanın. Ben böyle dedim, e, dedim mi arkadaşlar ne iş görüyorsunuz diyorlar bazı takipçiler. <clears throat> Daha yeni otur, oturdum vallahi sabahtan beri. Şu an saat üç. Sabahtan beri daha yeni oturdum. Bir oraya koşuyorum, bir oraya koşuyorum. Bir evde büyük olmak gerçekten çok zor vallahi. Sabahleyin tarlaya gittim. Onda yetişemedim öğlenleyin. Toplantıya geleyim de dedim. Erken gelirsem toplantıya yetişeyim dedim. Geride toplantıya da yetişemedim. Öğleleyin kaldı. Öbür lahanaya da şey sardım. E, turşu yaptım arkadaşlar. iki üç tane lahana al- alacağım artık. Şeye gitti mi? Pazara gittim mi? Arayayım. Gerçi dolapta da yeri yok. Sarınca nereye koyacağız? Öyle diyorum. Dolaba atayım diyorum. Dolapta hiç yer yok. Tıklım tıklım dolu. Gözümüz doymuyor. Ha şunu da atalım, ha bunu da atalım diye doluyor.
Teyzem yazmış.
Hangisi?
Gülsüm gelemiyormuş.
Hey. Şunu bir sarayım da konuşalım. Şunlar da göbeği. Lahananın. Arkadaşlar ben bu lahanayı sarayım canlar. Düdüklüye koyun pişsin. Sardıktan sonra da çay içeceğim. Ee, sabahtan beri çay içmedik. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Ben de yaprağımı sarayım. Ondan sonra Cem Ayhan'a biraz ders çalıştıracağım. İnşallah yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.